Hoş geldin, sabah geldin.
Hoş bulduk.
Güzel kardeşim, seni iyi tanıyorum ben. Evet.
Teşekkür ederim abi. Ha, oradan tanıyorsun yani bizi. Vallahi. Merhaba abla. Hoş bulduk.
Burası Halaçdere'ye gidiyor.
Evet.
Çamdere'ye gidiyor. Bu yol hem Topallardan geçiyor.
Gür akıyor dere. Zaten yağmur da var. Let's Go burada herkese merhaba. Çok güzel bir köydeyiz. Halaçdere köyüne geldik. Yoldan geçiyorduk. Zaten bu Çamdere'ye doğru giderken hoşumuza gitmişti ama öncelikle aşağıdaki Arda Nehri'nin kıvrıldığı yeri görmek istedik. Şimdi Halaçdere köyünü çekmeye çalışacağım sizlere. Dönüşte güzel bir vakit kaldı. Onu da değerlendirelim istedik. Halaçdere köyünü de çekelim dedik. Merhabalar abi. Orada bahçede bakıyor. Dönüşte çekeriz onu ya, orada kalırsa.
Daha fazla gitmeyelim buradan uzun.
Ha şöyle bir gidip geleyim ben hemen kısa. Halaçdere'yi çekelim. İnsanlar belki merak ediyordur. Bu köyden gelenler çoktur.
Köpekler sesimizi duydu. Ortam ne kadar güzel ya.
Vallahi süper abi. Şu sis de büyüdü gibi böyle.
Harika. Kamyonlar da her yerde, Rus kamyonları. Süt taşıyorlar.
Kaç yılından kalma acaba bunlar?
Bilmiyorum da üzerinde Rusça yazıyor. Rus kamyonu zannedersem bunlar.
Evet.
Koltuklarda Rusça bir şey vardı.
Şeyde de görmüştük. Makedonsi'de benzerlerini. Kütük mü taşıyorlar artık? Bir şey mi taşıyorlar? İnekler de var.
Değişik.
Öküzdür, inektir. Bunlar saldırmaz inşallah abi.
Ee, yemeğin garantisini veremiyorum.
<laughs> Vallahi pek yaklaşmayalım. Gerçi bu gelen inek herhalde. Boynuzu yok.
Ama boynuzu olmasa da vurdun mu boynuz yemiş gibi olursun zaten.
Saldırsa da arkadaki öküz.
Dost gibi yaklaş.
Boynuzlu.
Yavaş git. Onlar insana alışıktır. Bak bir şey yapmadı. Merhaba inek kardeş.
Gel gel gel. Birisi var orada, gel gel. Şuradaki evde ne güzelmiş ya.
Manzara harika.
Büyülü ormana girmek lazım. Halaçdere köyündeyiz. Ekim ayı iki bin yirmi bir.
Hindi var. Hindi sesi duydum.
Hindi çıkarsa iyi, köpek çıkarsa kötü. <laughs> Gerçi hepsi kapalı.
Oo, tavuklar, hindiler.
Oo, yılbaşı hindileri hazır abi.
Beyaz hindi hem de.
Beyaz hindi yemedik galiba hiç abi biz.
Yedik biz bir kere. Kırcaali'de babam almıştı.
Ben de yedim mi? Ben...
Seni bilmiyorum.
Yoktum herhalde o zaman.
Hindiler, tavuklar.
Ne güzelmiş ya beyaz hindiler. Şöyle. Çok değişik ya.
Oo, hindiler çok güzel. Bayağı iyi. Beyaz hindi. Organik. Süper. Yemeğe doyamazsın.
Ne kadar değişik.
Halaçdere köyünde delikanlı köpek.
Bir tanesi daha değişik o. Bak. Onun ötüşü daha farklı abi. O ötüyor zaten genelde.
Harika. Onur dikkat et yerde.
Görüyorum. Halaçdere'de çekimler devam ediyor.
Halaçdere güzel bir köymüş ya.
Çok güzel abi. Çamdere'ye giderken zaten dedim.
Bak karşıda da var köyler, şey, evler.
Hı hı. Tam tepede. Çok huzurlu bir yer. Yazın çok güzel olur burası. Bak iki üç gün kalınır burada.
Yazın güzel olur. Şimdi de çok güzel.
Evin olsa.
Halaçdere köyü. Gayet düzenli bir hayat. Güzel bir köymüş. Burada yaşayanlar vardır muhakkak.
Bakalım sonu nerede olacak. Çok uzamasa gerek herhalde.
Belli olmaz. Afat mafat yok mu ya yesek? Nasıl köy bu?
Alfatları.
Köy var mı?
Derinliklerde herhalde.
Kuşburnu var.
Yalnız çok inek öküz var ha. Nereye gitsek öyle.
Bak bir tanesi aşağıda.
Baksana hep. Hı hı.
Yakaladık. Bak diyorlar bunların etinde.
Aa, sen ne diyorsun be?
Aha, kapma, kafama yap vereceksin.
<laughs>
Hı-hı. Halaçdere köyü. Çok güzel. Yürü yürü de bitmiyor. Bayağı da uzun bir köymüş. Karşıda da evler var. Ne yapalım?
Şu köşeden dönelim ya. Bakalım. Tepeye doğru gidiyor herhalde orası. Bir şey mi gördün?
Köpek sesi geliyor oradan.
Geliyorsa kaçalım.
Garip bir köpek sesi.
Sanki adam hu hu bir şey yapıyor.
Hı hı. Neyse. Bayağı yürüdük.
Kadın da yalnız şey gibi olmuş. Kuş gibi. Gel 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 gel.
E ne yapsın? Onların dilini öğreniyor işte. Aha.
Buldun mu Alfat'ı?
Afat değil ama ayva mı? Kopardım. Bir tane daha var bak koparacaksan.
Ha var. Yok be.
Evet. Ayva buldum ama küçük. Türkiye'deki ayvaya benzemiyor. Yine de ayvayı yeriz yani.
Ayvayı yedin yani. <laughs>
Ayva.
Babam birisiyle muhabbet ediyor herhalde.
Büyük ayva.
Onu çekmek lazım.
Evet.
Evet Onur, köyümüzün adı neydi?
Halaçdere.
Halaçdere Köyü ve Halaçdere Köyü'nün organik ayvası.
<laughs> Çekeyim.
İlk defa bu kanalda bizde.
<laughs> İlk defa bu kanalda bizde.
Birazdan
<laughs>
yiyeceğiz, birazdan tadıyla ilgili de konuşuruz. Bir tane daha vardı. Keşke koparsaydım. Belki yediğim en güzel ayva diyeceğim. Pişman olacağım öbürünü koparmadığım için.
Yak be.
Belli olmaz, ayva bu.
Ayvayı yemeyelim. Yalnız bir tane de dere vardı işte. Halaçdere oradan geliyor herhalde.
Dere.
İlerideydi o. Köprüden.
Çamdere'nin orada dereyi çektim mi? Orada bir dere vardı.
Evet. İleride de bir tane dere vardı ya, durmadık hani sonra dururuz dedik.
Ha, evet.
Orada da durup çekmek lazım.
Şu geride hani arabalar vardı. Adamlar durmuş. Belki ismini oradan, o dereden alıyordur burası.
Olabilir. Geldiğimiz yerde de var. Orayı da çekeriz.
Yılbaşına hazırlık.
Köpek de alıvereceğiz diye hindileri nasıl yırtıyor kendini.
Vallahi hindileri alacağız diye kendini yırtıyor.
<laughs> Kadın bütün gün keh keh geziyor herhalde burada.
Organik tavuklar. Evet, abla çıktı. Köpek çok bağırınca.
Değil mi? E çıkacak tabii kadın, ne oluyor dedi. Bak babam bulmuş birilerini.
Babam bulmuş birilerini.
Durmaz o. Emekli misin diyor.
Hadi bakalım.
Tamam, çıktı insanlar burada. İneklere bakayım.
Halaçdere köyü. Çok güzelmiş.
Ha, şu da abla bağırıyormuş gel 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 diye.
Abla oradan bağırıyor. Bir kişi de burada var. İnek de bakıyor. Merhaba inek.
Niye oluyor? Merhaba abla.
Merhaba abla, kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Evet, iki kamyonu burada. Güzel bir yürüyüş oldu. Halaçdere köyünün
Evet abi. Belki ilk defa biz çektik.
çoğu bölümünü dolaştık. Bizim kadar belki çeken dolaşan yoktur.
Yoktur.
Solda ne var?
Orada bir tane ev var. Sonra kapalı.
Emin misin kapalı olduğuna?
Gidebilir. Bir çekeyim bakayım. Merhabalar. Selamünaleyküm.
Baksana çekeceksin ama Halaçdere'nin gençleri diye yazacaksın.
Öyle yazacağız tabii be ya. Yaşlı adam yok ki burada.
Mahalle Kırbaşlar yazacaksın, Halaçdere'nin gençleri.
Delikanlıları burada.
O zaman dur ama ağzımızı
Bak sen konuşma
Şu
burnumuzu sokmaya.
alemi.
şeye doğru çekeyim.
Evet gidelim hadi.
Sislere doğru çekeyim sizi şöyle bir.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
İyi Allah'a şükür.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz köyümüze.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi konuşun artık.
Allah ya.
Bir şey anlatmak istiyorsunuz mu? YouTube'a salıyoruz bunu. Göçmen grubu var. En büyük göçmen gruplarından teki. Köyleri geziyoruz. Tarihi yerleri geziyoruz. Bütün Kırcaali'yi, Bulgaristan'ı dolaşıyoruz. Varsa bir şey ileteceğiniz, iletin buradan.
Söyleyeceğini sen.
Hı hı.
Sama D P S.
Hı.
O kadar.
<laughs>
İste yazarsın, iste yazmazsın. Bilmem.
Başka var mı? Köy nasıl? Rahatınız iyi mi burada?
İyi saatte akşam sabah buluştular yani yeri güzel.
Hı hı.
Yani
Yaşam güzel burada.
saate çok şükür. Allah sağlık versin zaten.
Hı hı.
Evet.
O da
Gidiyorsunuz mu Türkiye'ye? Gidiyorsunuz mu yoksa?
Gidip geliriz evet.
Ya gidip geliyorsunuz yani.
Türkiye'de vatanımız gene.
Evet. Ama çok güzel yerdesiniz. Sisli misli böyle.
sen hangi binadasın burada?
Doğası müthiş.
Ne karşıda?
İleride, güzel yerdesin. Güzel. Her taraf güzel burada.
Yamaçtasın tepede.
Her kötü bir taraf yok ki burada. Halaçdere. Bizim Köstenalı sa saatçi vardı bir tane.
Ya. Onlardan insan kalmadı be.
Nuri söyledim ya. Onlardan insan, onun babasının ismini de biliyordum ben ya.
Şaban Aga mı?
Ay babası.
Mümin Aga mı?
Ha? Ha Mümin.
Mümin Şaban. E, onlar saatçi de Ardino'da zaman orada.
Ardından neydi? Zaten şey yaptılar falan.
He, tabii.
Tamam abi.
Onlardan insan kalmadı.
Evet.
Onlar gittiler Türkiye, kimse de burada yok.
Orada fazla bir şey yok ya. Çekiliriz şimdi zaten.
Gelin bakalım be.
Aha.
Gidelim.
Baba bunun üstünde böcek var herhalde.
Böcektir, sinek.
Böcekler geliyor.
E gelecek tabii bu.
Çamdere'ye çektik. Orada bir tane ünlü bir yer var bir de ileride.
Ya var.
İnsanlar geliyor böyle. Yabancılar da geliyor. Nehrin kıvrıldığı yer. İsmini unuttum şimdi.
Ta o taraflara kadar gittiler.
Osman.
Oraları çektik.
Meandıra.
Drone'la havadan aldık
Meandıra.
Ha, Ribartsı derler oraya okuyor işte.
oraları.
Libarski.
Osmanlı.
Müthiş bir yer.
Ya.
Evet.
Çok güzel.
Oraya çok insan geliyor. Onu e, şeye vermişler artık galiba da. Bilgisayarda galiba da. Onun için turist yeri gibi geliyor.
Turist yeri gibi orası.
Tabii. Bayağı bir güzel yer yani.
Dünyaca ünlü.
Güzel bir yer.
Güzel bir yer. Siz
Toyta gittiniz mi otel var orada ta çatak altında.
var var.
Hı hı.
Sol tarafta oteller var. Ben söyledim.
Arda boyunda.
Yazın geliyorlar mı buraya çok insan?
Gelir tabii gelir.
Bunu çekmesin be.
Yaz günleri çok gelir.
Neymiş o?
Yok yok, onu görmez o, korkma.
Görme yok. Onu görmez o. Onu ben bile görmedim.
Sen göstereceksin.
<laughs> Kim görecek onu?
Yaz günleri
O görelim mi?
<laughs> Çok güzel.
Sabri abi de eski muhtarımız eskiden.
Ha.
Çok Sabri abi.
e, bu eski muhtar bu.
Sabri abi.
Ya.
He.
Bu araları iyi biliyor Sabri abi. O zaman siz de bir iyi bilirsiniz de.
Sabri abi bilir elbet.
Hep Türk herhalde değil mi bu Halaçdere?
Allah hepimize Cenab-ı Allah'ım uzun ömürler versin.
Amin. Amin kardeşim evet.
Tabii ya.
Şöyle güle güle geçinin, güle güle yaşayın buralarda.
Öyle.
İyi bir hayat sürün yani Allah'ın huzurunda.
Bu Balkanlarda.
Çocuklar gidiyoruz.
Hadi bakalım. Yolumuza gidelim.
Hadi iyi, iyi
Her şey için
Çok.
saatler olan bakalım.
teşekkürler.
Bir şey değil.
Hı hı.
Hadi bakalım görüşmek üzere.
Buyur abi. Son bir şey söyleyeceksin galiba.
Güzel kardeşim seni iyi tanıyorum ben. Evet.
Teşekkür ederim abi.
Buradan.
Ha, oradan tanıyorsun yani bizi.
Tanıyorum ya.
Takip ediyorsun.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Teşekkür ettik.
Hadi hepinize sağ olun.
Sağlıcakla kalın Hakan. Güle güle.
İyi günler.
İyi günler. Hadi.
Sağ olun.
Hepinize.
Evet.
Halaçdere'nin Çamdere'ye giden.
Halaçdere'nin ismi arkadaki dereden geliyormuş. Az sonra çekeceğiz. Burada da bir reklam gördüm. Villa Beleza diye. Güzel yerler de var yani tatil yapmak için. Zaten çok doğal bir yer. Tatil için gerçekten iyi olur. Evet baba.
Anlatıyorum. Burası bir baba döner. Burası Halaçdere'ye gidiyor.
Evet.
Çamdere'ye gidiyor. Bu yol hem Topallardan geçiyor, Çorbacılardan geçiyor, süt kesine gidiyor.
Hı hı.
Çorbacılara gidemiyoruz, süt kesine de gidemiyoruz. Hava yağışlı olduğu için. Ama şu tabelalar o araları hepsini gösteriyor. Şurada sol tarafta da, şu karşı tarafta da cami var. Topallar Camisi. Şuradan da gözükmüyor ama oraya giremiyoruz şu anda.
Evet.
Yani gitmiş kadar oluyoruz.
Hı hı.
Bu köprü her tarafı bağlıyor burada. Burası bir baba. Buradan herkese bir selam.
Tamam bakalım.
Hem Topallarından hem Çamdere'den hem de Halaçdere'den herkese selam olsun.
Selamlar olsun.
Vid- videoları izlesinler.
Şimdi Halaçdere'yi çekelim. Az önce çektiğimiz köyde, az önce çektiğimiz köyün ismi buradan geliyormuş. Buradaki dereden geliyormuş. Halaçdere. Bakalım nasıl bir dere, hep beraber görelim. Hmm, suyu var epey. Şöyle çıkayım bakayım. Balkanların kökünden gelen su. Halaçdere. Abi dikkatli ol sulara.
Ben fazla herhalde bekledim.
Evet.
Bu taraftan da bir çekim alalım.
Şöyle bir çekim alalım. Gür akıyor dere. Zaten yağmur da var. Evet. Bulgaristan'ın birçok yerinde çekim yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Köylerine iniyoruz. Çekilmeyen yerlerde videolar çekiyoruz. Dediğim gibi en özel videoları çekmeye çalışıyoruz. Güzel bir şekilde size getiriyoruz. Arkamdaki derede Halaçdere. Köyün ismi de zaten az önce çektiğimiz bu dereden geliyor. Halaçdere. Evet, çekimler yapmaya devam edeceğiz. Haydi let's go.